Bakalım, tabii önemli olan biraz da performans. <laughs>
Bundan bahsediyorsun galiba.
Gerçekten insanın içi
Sıfırdan 100'e 4.7 saniye.
böyle bir ivmeye ulaşıyor.
Evet.
Gerçekten de oldukça heyecan verici.
O koltuğa yapışma hissi çok güzel değil mi? Bir araç bu manada da
Evet. Tam onu
böyle böyle
Oo.
güçlü bir araç. Korktun galiba.
Gerçekten fazla güçlü. Çok korktum sanırsam.
Yaptığınız alışverişlerin ödemelerini yapabilirsiniz.
Şimdi anladım, tamam. Demek istediğinizi. Tamam. Şimdi ben düşünüyorum. 4.8 saniyede şu an
Nasıl? Güçlü müymüş?
<laughs> Yok artık. Of.
Nasıl?
Müthiş ötesi.
Bu bir otomobilden daha fazlası.
Daha fazlası. Oo. Efendim ne yaptık? Bu kadar hızlı gerçekten.
Korkmuyorum demiştin.
<laughs> Evet, korkmuyordum ama gerçekten <laughs>
Hızlı mıymış? Çok başarılı bir araçtan bahsediyoruz.
İşte bunu da hissettik şu anda. <laughs> En önemli anı galiba gücü.
Nasıl?
Çok hızlı.
Koltuğa yapıştı mı?
Yapıştı.
Aa, İnanmıyorum. Nasıl ya? <laughs> Şaka mı? Aa, Sayın Bakanım niye bu kadar? Ay keşke söyleseydiniz.
Hızlı mı? Yok, söylesem sürpriz kaçardı.
Ay.